Bir ülkücü kız sevdim. Vuruldum gözlerinin karasına. Dağılan saçlarının teline vuruldum. Gözlerinin hapsinde buldum aşkı. Araladım gönül kapısını. İçimdeki yangına su serpsin diye. Bir ülkücü kız sevdim. Yiğit mi yiğit, bu asırda zor bulunan, yani delikanlı yürekli, mangal yürekli, Türkiye'm gibi bir kız sevdim. Ülkücü bir kız sevdim. Ben divane bozkurt, o deli Asena. De yansın artık dağlar, yıkamazlar sevdamı. İpe götürseler de, kurşuna dizseler de, vazgeçmem asla ondan. Yalnız tek feryatım var. O da ayrılıktan. Bir ülkücü kız sevdim. Ela gözlerinde üç hilal, yüreğinde masum bir heyecan, gönül ka gönül kâbemdir o. Baharda açan, gurbet gülümdür o, peteğimdir, balımdır o. Bir ülkücü kız sevdim. Sesini kattım soluğuma. Ilık ılık nefesini hissettim. O ne sesti ama yağmur gibi berrak, toprak kadar sadık bir sesti. Ya Rabbim, can vermeden evvel onu bir kez görmeyi nasip et. Bir ülkücü kız sevdim. Moskov diyarlarında yaşayan ama Türk'ü ve Türklüğünü unutmayan, Türkiye'm gibi saf ve temiz olan bir ülkücü kız sevdim. Moskov diyarlarında yaşayan.